Hadi bakalım Renginciğim, iyi geceler.
Anne, ben uyumadan gitmesen.
Hı. Tamam bücürüm, buradayım. Hadi kapat gözlerini. Kızım hadi.
Anne, bir şey sorabilir miyim?
Hı. Gece sorgusu perileri hoş geldi. Hadi bakalım.
Babam beni neden istememiş?
O nereden çıktı kızım?
Ölmemiş ki. Gelip Mert kreşten aldı ya. Ben gördüm onu. Bana gülümsedi. Sana söyledim ama inanmadın. Niye istememiş beni? Sevmemiş mi hiç?
Olur mu hiç öyle şey? Sen bu dünyadaki en tatlı çocuksun.
O zaman beni niye bırakıp gitmiş?
Çünkü bücür, insanlar bazen saçmalarlar.
Büyükler bile mi?
Büyükler bile. Hatta aramızda kalsın. En çok büyükler saçmalar.
Babamla Mert'in annesi gibi mi? O da Mert istemiyordu ya.
Ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Bu sordukların hiçbirinin cevabı bende yok. Baban niye bizi bırakıp gitti? Niye yalan söyledi? Niye Mert'i sakladı? Hiçbirini bilmiyorum. Ama emin olduğum ve bildiğim tek bir şey var.
Ne?
Seni çok sevdiğim. Bu dünyadaki her şeyden çok, herkesten çok.
En çok mu?
En çok. Hatta bir tek ben de değil biliyor musun? Bak şimdi. Deden, Fidan ablan, Zeynep, Ayten teyzen, Sinan amcan,
Toprak abi.
Toprak abin. Hepimiz seni çok seviyoruz. Sen hepimiz için çok önemli ve çok değerlisin. Kapat bakalım gözlerini.
Fidan Hanım uyandı. Önce kızını sonra Yasemin Hanım sordu.
Ay Yasemin eve geçti. Ben girsem olmaz mı? Yakınıyım.
Tamam ama çok kısa.
Tamam kısa. Ay çok şükür.
Toprak.
Neden?
Hoş geldin.
İyi misin?
İyiyim. Zeynep'e mi bir şey oldu?
Hayır hayır. Zeynep çok iyi. Yasemin çocuklara bakmaya gitti. Ben varım yanında. Ah be Fidan be. Ağrınsızın var mı?
Yok, iyiyim.
Niye yaptın böyle bir şey? Tutmuşsun adamı bıçaklattırmışsın kendini. Şahitler de var. O yüzden tutuklayamadık herifi.
Almadınız mı içeri?
Alamadık. Ama merak etme. Önünde sonunda tıkacağım ben o herifi içeriye. Söz verdim ben sana, biliyorsun. Onu bırak. Niye yaptın böyle bir şey? Onu söyle bakalım bana.
Dayanamadım Toprak. Bitsin istedim.
Ya olur mu öyle şey Fidan? Senin hayatın daha yeni başlıyor.
Başlamıyor. Deli raporu çıkarmış. Zeynep'i alamayayım diye boşandıktan sonra.
Biliyorum biliyorum ben o raporu nereden ayarladığını. O ayarlayanı da ben ayarlayacağım, merak etme. Peşindeyim diyorum ben bu işin. Ama senin böyle yapmaman lazım. Senin çocuğunu, karnındaki bebeğini düşünmen lazım.
Bebek.
Bir bücür daha geliyormuş ya.
Kim? Ben mi?
Senin haberin yok muydu? Ay ağzına tüküreyim Toprak ya. Fidan çok özür dilerim. Ben sen biliyorsun haberin var zannediyordum. Yani böyle bir şey benden duymanı istemezdim. Affedersin.
Bir de ben seni rahat bırakayım. İyice dinlen, tamam mı? Senin kendine iyi bakman lazım. Geçmiş olsun tekrar. Hoş geldiniz. Ben de çıkıyordum doktor bey. Bir şey istiyor musun benden?
Bana Yasemin'i gönderir misin?
Yasemin, hemen. Çok affedersiniz. Lan Toprak, ben ne diyeceğim Yasemin'e şimdi ya?
Ne haber Yasu?
Ya alo.
Alo Yasemin. Fidan uyandı. Da ben girdim. Yani Fidan'ın bilmediğini bilmiyordum. Hamile olduğunu kaçırdım ağzımdan.
Ciddi misin ya?
Ne yapayım, bilmiyordum ki bilmediğini. Öyle söyleyiverdim işte.
Tamam zaten Sinan abi geldi şimdi, ben çıkıyorum, birazdan yanınızda olurum.
İyi tamam, hadi bekliyorum, bay bay. Öptüm çok. Abi Toprak ya.
Yasemin dur.
Ya bırak.
Yalvarırım dur.
Çekil Engin.
Konuşalım lütfen.
Ya ne konuşacağız, bırak beni. Bırak!
Yasemin.
Ne Yasemin'i be? Ne Yasemin'i? Yasemin yok. Yasemin öldü. Sen dirildin, ben öldüm. O yüzden defol git. Bir daha ne kızımı ne de benim karşıma çıkma. Defol.